Kitap. Kitap. Bir adam var. Kitap yazıyor. Bu oyun güzeldir ama Max. Çok garip bir kitap buldum bir anda. Garip garip şeyler vardı. Şeytani, garip, anlayabileceğin hiçbir şeyden garip, çok ölümcül, tehlikeli. Belki garip bir fikirdi bu ama kötü bir fikirdi. Okumaya başladım, sonra bir anda şeytani bir varlık, kötü bir şey hissettim. Ya Linda'ya gidin bakayım. Linda da yeni sekreter, bakayım, umarım iyiymiş. Linda da iyidir umarım. İş. Kitap. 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 Gideyim de Linda'ya bakayım bu kitap. Tayfa çok hızlı bir giriş yaptık. Bu hoş hop. Tutmam. Yedin. <laughs> Bunu bir kere daha yaptım.
Abi bir tane oyun var diye benim ortaokuldaki fav korku oyunumdur, bak istersen süperdi o, cidden iyi oyunlar dilerim.
Yayındakiler gördü ama. İyi oyunlar dilerim mi? Ne tatlı bir laf lan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ice. Bakayım, ben oyunu biliyorum galiba ya. Oynamış olabiliriz. Kitap da buymuş amına koyayım. Bu nasıl bir kitap? <laughs> Bu kitaba da bakma ama yani. Sağda Baphomet var, bir şey var. Pentagramlar, kanlı. Hani bu kitabı bulsam elimi dokunmam yani, anladın mı? YouTube tayfa tekrardan hoş geldiniz. Biz o el şakasını ben bugün ikinci kez yaptım. O doktora bak ya. Oo. Oo. Tamam kap. Oo. Oo. Mr. White kaçırdım mı? Nasıl yani? Ne? Mr. White nerede lan Mr. White? Mr. White nerede? Aa, Mr. White. Evet, Mr. White. Böyle bir grafikler bir güzel ama bir de böyle bir kötü gibi yani. Linda'yı bulmam lazım, sekreter. Her şey bir büyük yani. Mesela bu çıkış sanat tasarımı herhalde. Storage. Kocaman yazıyor her şey. Linda, <laughs> tuvalete gittim, geri geleceğim. Linda! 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 Bir kitap okudum, çok kötü. Linda, orada mısın? İyi misin?
Linda. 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 Olmuyor. Da. Da. Chat. Hep nasıl ben buluyorum ya? Hep nasıl ben hep bulabilirim ya? Linda, kapıyı kapat. Quick rest. Quick rest. Quick rest. Hazır mısınız? Bir tane kitap buldum, bir tane kitap buldum. Çok garipti. Şeytani yazılar yazıyordu içinde. Anlayabileceğim her şey çok garip bir kitaptı. Belki bu kitabı okumak çok kötü bir fikirdi. Bir anda uyandı, kötü bir ruhani varlık hissetmeye başladım. Girip Linda'ya bakmam lazım. Yeni sekreter. Umarım iyidir. Kitabı da okumuş kalkıyor böyle. <laughs> Şöyle bir şeytani kitap okudum da gideyim ben kalkayım. Gündelik aktivite yani, böyle şey okur gibi. Linda. Linda. Şimdi ne yapacağız? Şuraya girip çıkalım bakalım ama gene bizi kıstırmasın. Linda. Aç kapıyı. Hı. Şimdi olması... Oh! Ananı sikeyim. Oğlum o çok bir şey diyeceğim, o korkunçtu ya. Ne o anlamadım. Hani onu beklemiyordum. Bana yardım et. Bunu alayım. İneyim peki, tamam hadi şeye ineyim. Kilere ineyim. Levye ağlıyormuş bu arada. Çok garip yani levye. Nasıl lazım değil storage key ya? Ha, şu an lazım mı storage key? Eyvallah.
Abi Steam'de yokmuş, sanatçıdan attım, normal olanı virüslü çok linki vardı internette bir ara çünkü tekrardan iyi oyunlar küçüktür işareti 3.
Arvin öpüyorum seni. Kredi kartımı başka şekillerde çalmaya çalış kardeşim. Şaka şaka bakacağım ben de.
Kulak zarım delindi. Acil durum. Acil niye öyle bir... Alo merhabalar. Oğlum, bu muydu? Bunun için mi döndük yani? Aa! Ay, bu çocuğu ya siktir git ya. Hayatta. Öf. Bunu alamıyor muyum? Seslerde bir şey yok mu ya bu arada? Korkunç ama böyle bir şey var yani. Aa! Canavarlar var. Çok gideyim de flashlight alayım. Şimdi storage'a gidip feneri alacağız. Okey, hallettik. You got the hand truck mı? Ne? Fener nerede? Bir dakika ya. Anahtar da vending machine'in arkasındaymış. Ha. Ha ben oraya gidip bunu aldım. Buradan anahtarı buradan aldım. Sonra dolabı gittim. Dolaptan açtım küçük el feneri. İnanılmaz. İnanamıyorum yani. Hani aklım almıyor gerçekten nasıl bu kadar amele olabileceğimize. Ha, buraya bir elektrikler kesilince geleceğiz. Ya. Kol kayıpmış. Nasıl kol kayıp ya? Onun... Kardeş merhabalar. Jeneratörün kolu... Ne oluyor lan? Jeneratörün kolu nasıl kaybolabilir ya? Böyle bir şey mümkün mü ya? Ha. Ha. Jeneratör kolu var mı burada?
Aa, Linda, aman tanrım, buradan gitmem lazım. Useful. Teşekkür ederim jeneratör kolu için. Useful. <laughs> Ya, bu oyun benim favori korku oyun türüm bu arada. Hem gülüp hem altıma sıçıyorum. Hani en sevdiğim korku oyunlarından. Çalıp kaçmış onu oraya. Gidip feda etmiş yani. Bu asansör gücü, asansör gücünü, asansör okey şu an, tamam. Asansör değil mi bu? Ha, bu değil. Kocaman exit yazandan çıkmamız lazım. Ya bu da asansör değil. Ananı avradını, asansör nerededir? Hocam asansör nerededir? Düşünsene bir kitap okuyorsun, başına gelenlere bak. Şu asansör bu mu? Ama o çalışmıyor. He.